Evet gençler, Kazım Hoca hastalanmış. Çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. O yüzden hepinizi kovuyorum. Ders boş. Kötü yakalandım.
Çocuklar maalesef dersiniz boş sayılmaz. Sizlere bir etkinlik hazırladım. Böyle oyun gibi bir şey olacak.
Hocam bu oyun tutkunuz nereden geliyor? Çünkü bütün öğretmenlerimize maşallah var bu aralar.
Gerçekten hocam bu kadar 12 aya fazla ya.
Mesela hava çok güzel. Ne bileyim dışarı mı çıksak acaba böyle yatsak falan.
Bu oyun farklı olacak. Bu oyunda zeka ve ekip ruhunun ön planda olduğu bir aktivite göreceğiz.
He, Sarp dışarı o zaman.
Ne yapacağız hocam?
Ne yapacaksınız? Bu bilmeceleri çözeceksiniz. Çözdüğünüz her bilmece sizi bir nesneye götürecek. O nesnenin yanına gittiğiniz zaman başka bir bilmece ve küçük bir bayrak göreceksiniz. 3 tane aynı renk bayrağı toplayan ilk takım kazanacak.
Hocam şöyle bir şey yapalım. Ben Sarp ve Lidya ile aynı takımda olmamak için size kahve ısmarlayayım.
Hocam madem ısrarcısınız bu oyunda illa oynayacağız. O zaman ben de odanızı temizlerim. Yeter ki bunlarla aynı takımda olmayalım.
Öğreniyor.
Biz de size çok meraklıydık ya.
Hocam ben Ömer'le olmak istiyorum. Zekasını test edeceğim onun.
Olmayan zekasıyla neyin testini yapacaksa arkadaş.
Berk ben sana çok kuruluyorum bu aralar.
Hadi ya.
Vallahi.
İyiymiş.
Ama çocuklar yeter. Yani ben size ekip ruhu aşılamaya çalışıyorum. Sizin şu yaptığınıza bakın. Olmaz ki böyle. Ayrıca ben grupları zaten çoktan belirledim. Mesela maviler. Tolga, Elif, Oğulcan,
Ömer'i de alalım.
Yasmin, Berk ve Aybike. Kırmızılar da Asiye, Ömer, Lidya, Süsen ve Sarp.
Çalışır.
Biz var ya aşıklar takımı gibi olduk ya ben sana diyeyim. Değil mi Yasmin'cim?
Ya bir git işine Olcan ya.
Sarp, bu arada ben seni saydım ama sen oynayabilecek misin?
Bomba gibiyim hocam.
Güzel. O zaman Ömer. Kırmızı takım için sen gel.
Hadi bakalım.
Bravo.
Al bakalım. Tolga, mavi ekibin de bilmecesini sen al.
Alayım hocam.
Hadi bakalım çocuklar. Sizlere güveniyorum. İyi olan kazansın.
Sağ ol hocam.
Ha, bizim üniversiteye hazırlanmamız gerekmiyor mu?
Oyuncu işte.
Bir sıkıntı var burada.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.